Ee, şeye gireriz dedik. Troll yaparız. Pompacı simülasyonu var, ona gireriz, eğleniriz. Makara. Erik Dalı sözü vardı abi. Ee, vallahi onu Kemal'e sorun arkadaşlar. Onu bir Kemal'e sormak falan der. Yok ya, onu da yaparız. Ufak ufak. Sunucu ne sunucu? Heinz'da yok mu? Atmadın mı oğlum Heinz'da? Şey.
Eightborn diye bir sunucu vardı abi, onu soruyor olabilirler.
E, e, ha eightborn. O, o ne oldu o eightborn?
O ne ya? Arkadaşlar üçüncü sezona hazırlanıyoruz işte.
Bakılır be Johnny.
Bakarız ya. Yani oğlum işte hem R P severleri şey yapıyoruz. Doyuruyoruz. Hem bakım alıyoruz. R P sevmeyenleri doyuruyoruz. Çok güzel ilerliyor. <laughs> Pompacı simülasyonu. Vallahi öyleymiş. Dört kişi oynanıyor. Giriyorsun. Pataküte oynuyorsun. R P'ye gelirsek de çok üzerinde durmayacağım. Yüksek ihtimal bu hafta sen kampı mampı söyledin mi Mert?
Yo, hiçbir şey söylemedim ben. E şimdi söyledin.
Söylüyorum.
Söyle abi bence.
Şimdi ayın beşi gibi e, bizim ekibin bazı kişileri, bu tabii farklı bir proje, bunun detayına giremem. Zaten ben, bana geliyorlar kalmaya. Bir on beş gün falan kalacaklar. on gün on beş gün. E, o yayınlar yok yok kamp dediğim evde kamp yani, öyle bir doğada değil. E, işte Mert gelecek, işte gelenler olacak, onları organize ettim ben. Ama tabii bunların aralarında da işte bütün ekibinde toplanacağı organizasyonlar yapacağım elimden geldiğince. Yani işin dışında da bir takım böyle eğlenceli kafa dağıtabileceğimiz anlar oluşsun diye bir plan yapacağım. <clears throat> Yani bu önümüzdeki aydaki kamp döneminde böyle biraz daha fazla solo değil de burada ekip muhabbetleri, bahçe muhabbetleri falan yayınlarına denk gelebilirsiniz. Biz hem iş yapacağız hem de böyle sohbet, muhabbet, anılar manılar derken o tarz yayınlar yapabiliriz. Sarar tabii ya, kafa dağıtırız. Evin ormanında oğlum, evin ormanı bu işte gördüğün. Ne o? Hmm, ya beyler R P sunucusu ince ayar olsa bile sorunsuz yapayım desen iki hafta mekaniği. Ya biz şimdi zaten dört tane skripti e, A'dan Z'ye değiştirdik. Eski bir şeyler kattık onlara. Yeni üç dört tane de sistem ekledik. Ama bu beta'nın asıl olayı skriptlerin tamamlanması değil. Asıl şey oğlum. Yani yönetimsel kararlar yani. Admin ekibi bile değişecek baktığında. O yüzden böyle pat diye hadi beta'dan çıkıyoruz diyemiyoruz. Aslında o aceleyle açtığımız sunucunun süre gelen kısmını şimdi tamamlıyoruz. E, bu noktada da mecbur olarak biraz bekliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ki daha kaliteli bir sunucu devam etsin, eskiyi aratmasın diye. Ya bu admin ekibi değişecek kısmı şey değil.
Bu adam adi herif, bunu atıyoruz maksadıyla değil de gerek yok. Çok kalabalığız ve o kalabalığın karşılığında çok net iş çıkmıyor. Ben de öyle bir karar aldım. Dedim ki üç dört kişi olsun admin ekibinde. E, yeni bir iki kişi daha alayım. Herkes stressiz devam etsin. Niye Aka yazıyorsunuz oğlum ya? Ha, Aka, Aka cici Aka. Sinekler çok rahatsız ediyor. Kimler gitti? Ya öyle bir gitme şeyi yok ya oğlum. Herkes bir arada gene de. Oğlum bir git. Isırıyor oğlum bu sinek.
<laughs>
Klaf deodorant var mı lan?
Getiriyorum.
Helal lan sana. Influencer çocuk.
Ama yok da öldürmeyelim yazık ya. Ben onu çaktırmadan öldürürüm. <laughs> Diye böyle.
<chuckles> Getirmeyeyim mi?
<laughs>
<chuckles>
Yok yok.
Getirme gidip
Ee, ne demiş? Kuer Cusalba üç lira olmuş. Abi resmi gazetenin ilgili kısmının linkini bırakıyorum. Bir hukuk fakültesi öğrencisi olarak bu tür haberler ve insanların araştırmadan inanması beni çok üzüyor. İyi yayınlar. Ya benim de derdim oydu bu arada. Yani o yüzden atlamadım.